Herkese merhabalar, ben Eno Bayram. Eğer siz de çok lezzetli bir et pişirdikten sonra yanında güzel bir yancı arayanlardansanız tam videosuna geldiniz. Çünkü bugün bir tane patatesi alıp dışı çıtır, içi de yumuşacık bir patates kızartmasına çevireceğiz. Yapacağımız şey çok basit. Tek bir malzememiz var. İki tane patates kullanacağız sadece. Ama pişirme tekniği noktasında çok farklı bir yol izleyeceğiz. Patates kızartmamız tam üç kere pişecek. Hemen başlamak istiyorum hazırlıkta. Öncelikle bir patatesimi güzelce temizleyeceğim. Bu her zaman, yani normal kahvaltıda patates kızartması yemek için hazırlayacağınız bir tarif olmayacak. Daha böyle güzel, iyi pişmiş etlerin ya da yemeklerin yanında güzel bir yancı oluşturabilmek adına az miktarda yapacağımız bir tarif olacak. Patateslerimi öncelikle güzelce soyacağım. Patateslerimi soyduktan sonra güzelce yıkadım ve yapacağım şey mükemmele yakın şekilde bir dikdörtgen şekil oluşturmak patatesimle birlikte. Çünkü bu hazırladığımız patatesin gerçekten restoran düzeyinde mükemmel bir görüntü ve tada sahip olmasını istiyoruz. Bu kalan kısımları da ince ince keserek yine normal bildiğimiz sabahları yaptığımız patates kızartması gibi kızartabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra da patateslerimiz bir santime bir santim kalınlığında olacak. Kalınlığı çok önemli. Eğer çok fazla olursa dışı çıtır olacaktır her türlü ama iç kısmı yeterince pişip de e, havalı şekilde kalmayacaktır. Çok ince olursa da sabahları kahvaltıda hazırladığımız ince ya da herhangi bir fast food zincirinde yediğimiz ince patateslerden farkı kalmayacaktır. O yüzden kalınlığımız her zaman bir santim civarları olacak. Ve olabildiğince eşit, eşit kesmeye çalışın patateslerinizi. Kesme işlemi bittikten sonra bütün patateslerimi bir kaba alıp bir beş altı dakika kadar suda bekleteceğim. Suyunuzun soğuk olması gerektiğini unutmayın. Bunu yapmamızın sebebi patates kızartması yaparken patatesin içinde bulunan nişasta hem dostumuz hem de düşmanımız ama çoğunlukla düşmanımız. Eğer bu şekilde suda bekletip içindeki fazlalık nişastayı çıkarmazsanız. Nişastanın yaptığı şey şu: baktığınızda nişasta yapı olarak özellikle Türk tatlılarından da bileceğimiz üzere su tutmaya meyilli bir malzeme. E böyle olunca da bizim de aslında patatesimizde en fazla istemediğimiz şeylerden bir tanesi su. Çünkü o su bizim patatesimizin çıtır olmasını birazcık zorlaştıracak. E bu yüzden olabildiğince fazlalık nişastayı çıkartıp e bu şekilde patateslerimizin daha çıtır olmasına imkan vermeye çalışacağız. E bunun yanında İçinde hiç nişasta kalmayacak mı? Kesinlikle kalacak ama bu da bizim işte nişastanın yararımıza çalıştığı zaman e, işimize yarayacak. Patateslerinizin suyu böyle bulanık hale geldiğinde suyunu değiştirebilirsiniz. Evet, artık fazlalık nişastadan kurtulduğumu görüyorum çünkü suyum olabildiğince temiz kalıyor. Patateslerimin suyunu döküyorum ve bir tencereye su dolduruyorum. Tabii ki her zaman kaynatma sularımıza birazcık tuz eklemeyi unutmuyoruz. Şimdi yapacağımız şey patateslerimizi alıp altını açtığımız suya suyun içine atmak olacak. Ama bu işlemi yaparken olabildiğince geniş bir tencere kullanmanızı istiyorum. Çünkü patateslerimizi böyle haşlanmış patates kadar yumuşak değil, birazcık kendini tutan ama o tam kırılma noktasına gelmiş hale kadar kaynatıyor olacağız. O yüzden de patatesleri alırken ya da içinde oynatırken olabildiğince kırmamaya gayret etmemiz gerekiyor. Geniş tencere de bu noktada bize yardımcı olacak. Tabii ki ne kadar tekniğe kaynatmak desek de suyumuzu kesinlikle fokur fokur kaynatmayacağız. Çünkü alttan gelen hareket, yani kaynamayla birlikte gelen hareket patateslerimizin direkt olarak kırılmasına sebep olacak. Bu istemediğimiz bir şey. Böyle dibinden baloncuklar çıkan, yani patatesleri çok fazla oynatmayacak hale geldiğinde altını en kısa alarak bu şekilde pişirmeye devam edeceğiz. Ta ki patateslerimizin kenarları kırılmaya başlayana kadar. Evet, yaklaşık yirmi beş dakikadır patateslerim pişiyor. Bu yirmi beş dakika içinde iki üç kere nazikçe alt üst ettim. Çünkü sıcaklığın, taban sıcaklığının direkt olarak belli bir noktada ilerlemesini istemiyoruz. Artık yavaş yavaş patateslerim hazır hale geldi. Çünkü son karıştırmamda bir tanesi kırıldı. Yani bu artık yavaş yavaş sonuca geldiğimizi gösteriyor. Yapacağımız şey de şöyle bir fırın rafı alacağız ve nazikçe iyice sularını süzdüre süzdüre patateslerimizi bu fırın rafının üstüne yerleştireceğiz. Bu noktada patateslerinizin aşırı nazik olduğunu, narin olduğunu göreceksiniz. O yüzden dikkatli olmanızda yarar var. Gördüğünüz üzere bazı patatesler suyun üstünde yüzmeye başladılar. Burada aslında nişastanın varlığını tekrar görüyoruz. Fokur fokur kaynatmamamızın sebeplerinden bir tanesi de aslında patatesin çektiği, yani patatesin içindeki nişastanın daha fazla parçalanıp daha fazla suyu içine çekmesini istemiyoruz. O yüzden sıcaklığı ve hareketi düşük tutarak patateslerimizin içindeki su miktarını olabildiğince az tutmaya çalışacağız. Bu yüzen patatesler de aslında sizin patatesinizin içindeki nişastanın su çekmeye başladığını gösteriyor. Aynı içinde su olan bir balonda olduğu gibi suyun üstünde ya da içinde yüzmeye başlıyorlar su çektiklerinde. Evet, patateslerimi çıkardım. Şöyle güzelce ayrı noktalarda yerleştiriyorum.
Belli bir süre bu şekilde bırakacağım. Çünkü bu sıcaklıkla birlikte patatesin içindeki su hala gördüğünüz buhar itibariyle de patatesin içinden su çıkmaya devam ediyor. Yaklaşık bir on dakika kadar hem buzdolabına koyacağımız için buzdolabını bozmamak adına hem de buharlaşmanın, yani çıkan suyun iyice çıkması adına bu şekilde oda sıcaklığında bırakacağım. Daha sonra ise patateslerimizi alıp buzluğa atacağız. Direkt buzluğa atacağız ve orada yaklaşık bir yarım saat kadar donmalarını bekleyeceğiz. Daha sonra tekrar burada olacağım. Evet, yarım saat sonrasında patateslerim çıktı ve gayet güzel bir şekildeler. İstediğimiz şey aslında şu an donunca daha rahat e, göreceğiz. Patatesimizin kenarlarında şu şekilde kırıklar oluşmasını istiyoruz. Aslında haşlamadaki e, amaçlarımızdan bir tanesi de bu. Bu kırıklar yağda piştiğinde çok daha fazla çıtırlık kazandıracaklar patatesimize. Daha sonra da yapacağım şey, bir kızartma tenceresine yağ koydum. Ve bu yağın sıcaklığını yüz otuz dereceye kadar çıkaracağız. Yani ikinci pişirmemiz bir ön pişirme olacak, ön kızartma olacak. Haşladık, dondurduk, içindeki suyu çıkarttık ve şimdi yüz otuz derecelik yağda birazcık dışı kabuk bağlayana kadar pişireceğiz. Burada da tabii ki yine nişasta ortaya çıkıyor. Nişasta bu buharlaşmayla birlikte artık dışarı çıkıp yeniden kristalize olmaya başlıyor. Ve siz bir sıcaklığa maruz bıraktığınızda patatesinizi bu dışarıdaki dışarı çıkmış ve içerideki kristalize olmuş e, nişastalar bir kabuk oluşturuyorlar. Bu da bizim aslında dışarıdaki çıtır yapıyı oluşturup içerideki kısımlarında yumuşak yastık gibi kalmasını e, sağlıyor. Yağımı kontrol etmek için sürekli bir termometre kullanıyor olacağım. Yağın sıcaklığını tutturmak için termometrenizde yoksa yüz otuz derecede koyduğumda göreceğimiz görüntü şeklinde devam edersiniz. Sadece sürekli olarak başında bekleyip ateşle oynayarak yağın belli sıcaklıklarda kalmasını sağlamaya çalışacağız. Evet, yağım artık gerekli sıcaklığa geldi ve patateslerimin öncelikle yarısını ekleyeceğim. Patateslerin tamamını ekleyerek bir anda yağın sıcaklığını aşırı düşürmek istemiyorum. Gördüğünüz gibi böyle küçük baloncuklar çıktığında aslında doğru sıcaklıklarda olduğunuzu görebilirsiniz. Artık patateslerin de sıcaklığının yükselmesiyle birlikte patatesin içindeki su çıkmaya başlayacak. Yani buharlaşmaya başlayacak ve bu şekilde fokurdamaya başlamış bir yağla karşılaşacaksınız. Bu çok normal, sıkıntı yok. Olabildiğince aynı sıcaklıkta pişirmeye devam edin. Aslında bu uyguladığımız işlem bütün sevdiğimiz fast food restoranlarındaki patateslere uygulanan işlemin aynısı. Yani patatesler hazırlandıktan sonra tabii ki çoğu yer haşlamayı uygulamıyorlar. Ön pişirmeyle paket, ön pişirmeyi yapıp dondurup paketliyorlar ve e, restoran zincirlerine gönderip orada son kızartmayla birlikte servise sunuyorlar. Bu yaptığımızda birazcık daha bu tekniğin ilerletilmiş hali.
Evet, artık patateslerimin şu şekilde kendi şekillerini koruyacak, yani kırılmayacak ve beyaz bir kabukla, yani beyaz bir yüzeyle kaplandığını gördüğüm anda tekrar tepsime alıyorum. Tekrar fırın rafıma alıyorum ve altına bir tepsi koydum fazlalık yağın süzülmesi adına. Ve aynı süreci diğer patateslerim için de uygulayacağım. Evet, geriye kalan patateslerim de aynı sürece geldiler. Gördüğünüz gibi artık yavaş yavaş kırılmaya da başlıyorlar ısıyla birlikte. Hepsini fırın tepsisine alıyorum. Bu şekilde yine bir on dakika kadar beklettikten sonra tekrar yarım saat buzluğa atıyor olacağım. Bu şekilde tam şekillerini koruyacaklar. Ateşe attığımızda da, yani kızgın yağ attığımızda da artık üçüncü pişirme aşamasında tamamen mükemmel şekle ve dış çıtır kısma sahip patateslerimiz olacak. Evet, geldik serüvenin sonuna. Patateslerimiz gayet güzel dondular. Hiçbir sıkıntı yok. Şekillerini de koruyorlar. Yağımın altını açıyorum. Bu sefer ise yüz doksan derecelere çıkaracağız yağı. Yani direkt olarak normal düz patatesi kızarttığınız sıcaklıklarda kızartıyor olacağız. Bu gördüğümüz oluşmuş ince kabuk artık tamamen renk alarak çıtır hale gelecek. İçleri zaten dokunduğunuzda göreceksiniz böyle yumuşacıklar. Herhangi bir e, sertlik söz konusu değil. Sonuç olarak da dışları çıtır çıtır, içleri yumuşacık bir patates kızartmamız olacak. Yağım yüz doksan dereceye ulaşınca yine iki parti halinde patateslerimi kızartıyor olacağım. Patateslerim istediğim rengi aldıktan sonra direkt olarak tavadan çıkartıyorum ve kağıt havlunun üstüne bırakıp yağlarını süzmelerini bekleyeceğim. Bu sırada diğer patateslerimi de ekliyorum. Patateslerim hazır sıcakken üstlerine direkt olarak bir miktar da tuz ekleyeceğim. Tamamen içlerine çekmesi adına. Gördüğünüz şu patates aslında yapmak istediğimiz şeyin birebir karşılığı. Çünkü gördüğümüz gibi şekil olarak çok güzel, kalınlık, içinin daha şöyle parmağımla bastırırken dahi yumuşacık olduğunu hissedebiliyorum ve dışı çıp çıtır. Bu zaten görüntüsünden de belli. Ve hemen bir tadına bakmak istiyorum. Hmm. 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 Mua. Mükemmel. <laughs> Gerçekten çok iyi çünkü hemen telefonla görüntüsünü çekip göstermek istiyorum size. Sonuç bu. Dışında incecik, çıtır bir yapı var. İç tarafı ise hala haşlanmış patates gibi yumuşacık halde. O yüzden de tadı mükemmel ötesi. Evet, artık ikinci partiyi de çıkartıyorum.
Ve yağımın altını kapatıyorum. Şu an mutfakta böyle sinemadaki patlamış mısır kokusuyla McDonald's arasında bir koku var. Yani mükemmel ötesi. Yeni çıkar, yeni çıkardığım patateslerime de birazcık tuz ekleyeceğim. Hatta hepsine birazcık daha ekleyebilirim. Bunun yanında ben çok seviyorum. Hani herkes kullanmayabilir ama çok az miktarda da karabiber fazlasıyla yakışıyor patateslere. Patateslerimiz gördüğünüz gibi hazır. Şu parça için ölürüm. Ya bu parça zaten yediğinizde herhalde dünyanın en iyi şeyi budur dedirtecek bir parça. Hemen yemek istiyorum. Umarım bu sesler size de gelecektir. Gelmezse gerçekten çok üzülüyor olurum kayıtları izlediğimde. Evet, patateslerimiz hazır. Artık siz de pişirdiğiniz etlerin yanında sunabileceğiniz, hatta ete bile gerek yok, tek başına zaten et kadar lezzetli bir patates kızartması tarifine sahipsiniz. Dikkat edeceğimiz noktalar çok belli. Kızartma sıcaklıkları ve kırılmamasına gayret edeceğiz patateslerimizin. Zaten belirtilen noktaları takip ettiğinizde mükemmel sonuca ulaşmamanız için hiçbir sebep yok. Ben bu tür gündelik hayatta kullandığımız tariflerin ileriye götürülmüş hallerini, yani bir restoran seviyesinde hazırlanan hallerini çok seviyorum. Bu yüzden de bu türde videoları da sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Eğer siz de bu tür tariflerin devam etmesini isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Tabii ki ailemizin büyümesi adına da videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Şimdiden kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.